Ya bir grup insanın ortak hedefleri bilinçlerine doğrudan kodlansaydı, herkes içsel bir dürtüyle aynı amaca yönelseydi, ne olurdu? Bu senaryoda işbirliği ve uyum en üst düzeye ulaşırdı. Herkes çatışma ve çıkar çatışması olmadan büyük projeleri hayata geçirebilirdi. Bilim, sanat veya toplumsal sorunlarda hızla ilerleme kaydedilirdi. Fakat bu bütünlük bireysel farklılıkları gölgede bırakır mıydı? Kendi isteklerimiz, tutkularımız ve özgün düşüncelerimiz artık önemli olur muydu? Belki de yaratıcı fikirler azalır, yenilikçi ruh sönmeye başlardı. Ancak aynı zamanda topluluğun bir parçası olmanın getirdiği aidiyet duygusu güçlenirdi. İnsanlar arasında güven artar, yalnızlık hissi azalırdı. Bu durum, bireylerin kendilerini daha az yalnız hissetmelerine ve daha güçlü bağlar kurmalarına yol açardı. Peki, siz hangisini tercih ederdiniz? Tam uyumun getirdiği huzur mu, yoksa kendi yolunu seçmenin özgürlüğü mü? Bu ikilem, hem toplumsal ilerlemeyi hem de bireysel kimliği yeniden düşünmemizi sağlar. Böyle bir dünyada dengeyi bulmak en büyük meydan okuma olurdu.